on üç Temmuz tarihli bültenimiz ile Alnus Yatırım'dan herkese merhaba. Yatırımcılara göre son dönemlerde borsada bir sorun var. Zaten küçük yatırımcının halka arzlardan sonra azalan iştahı büyük yatırımcının tatile çıkması ile hacim son zamanların en düşük seviyesine inmişti. Alıcı nazlı olunca bu kez satışların arttığı anlarda birçok hissede devre kesiciler devreye girebiliyor. Yine büyük hisselerde alıcı sorunu olmazken küçüklerin zorlandığını görüyoruz. Gün sonunda BIST yüz yüzde bir buçuk kayıp yaşadı. Türk lirasında ise sorun yok gibi gözüküyor. Hatta yurt dışına göre göreceli daha güçlü. Çünkü volatilite düşmüş, hafif değerlendiğini görüyoruz. Yurt dışına baktığımızda olumlu hava net olarak sürmekte. yirmi dört Haziran ile yedi Temmuz arasında dokuz günün hepsinde yeni zirve rekoru kıran S and P beş yüz endeksi sekiz Temmuz'da bir gün ara verdi. iki gündür yeni zirve rekorları kırmayı sürdürüyor. Bugün A B D tüfe verisi gelecek. Ne gelirse gelsin yükselişe destek olabilir. En son on dört Haziran'da zirve yapan Alman DAX ise dün yeni zirve yaparak gücünü gösterdi. Bu sabah globaldeki olumlu havanın sürmesi nedeniyle borsada tepki hareketlerini görebiliriz. Dünkü Garanti ve Ereğli'deki yabancı girişi devam ederse endekse destek olmaları mümkün olabilir. on beş Temmuz Kurban Bayramı tatilleri nedeniyle ciddi bir döneme giriyoruz. Bu nedenle hacimdeki düşüşe normal karşılayabiliriz. Alnus Yatırım Ailesi olarak Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlarız. Bayram sonrasında tekrar görüşmek üzere.